Merhaba arkadaşlar. Ben Berkant. Bugün arkadaşımla Epic Mini Games oynayacağız. <laughs> Saat gece kaç? 12 gibi. Arkadaşlar saat. Akşama doğru video çekiyorum. Hemen nereye gelecek geldik. Hop. Allah. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlarda yazın. Ben bir tık iyi. Vallahi konuşmuyor. Hop valla hop. Yani yapmış. Allah kahretmesin. İyi başladık şu an. Ama daha iyisini yapmam gerekiyor. Nasıl lan? Ya of. Kanki videoya başladım. Videoya başladım. Arkadaşlar kankim söylemeyi unuttum ya, söyledim de. <laughs> O da merhaba arkadaşlar diye. Arkadaşlar arkadaşıma arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Şöyle göstereyim ismini, gördünüz. Vallahi bundan da arkadaşına her şeyi yapmadık. Yarın belki video atarım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yarın saat kaçta atarım onu bilmem. 9'da gibi atarım ya. Arkadaşım bir şey topluluk sandığından bir şey çıkartmış. Ne çıkartmış? Ha bunu. Arkadaşlar benim öbür videomu izlediyseniz bu peti marketten almıştı zaten. O videoyu da izlemeyi unutmayın.
Arkadaşımla çok sık videolar atmaya çalışıyorum da. Arkadaşım nerede ya? Arkadaşlar arkadaşım görüyorsunuz yorumlarda yazsanıza. Ya benim şey tekrar takıldı, Allah kahretmesin. Nerede o? <laughs> Arkadaşlar bugün ben Türkiye'de ilk bir tane dünya rekor demeyelim de Türkiye'de ilk bir şey yaptım. Yani ne dediler ona ben tam bilmiyorum. Ama nasıl olduğunu çok iyi biliyorum. Hop. Hop. İlk ben geldim. <laughs> Aa, başım geldi. <laughs> Hızlı saklambaç rozeti diye bir şey geldi arkadaşlar. Uhu. Öldük. Ne güzel. Arkadaşlar. Tıkın dın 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 dın. Dın daran. Daran. Arkadaşlar ben saldırayım mı yorumlarda yazın. Şaka şaka. Ama bizim takımda herhalde çıkıyor benim arkadaşlar. Gelmiyor. Lan gelme. Heh, gel. Abi yürü git ana. Haşa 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 haşa. Arkadaşlar kimse dokunamaz. Yaşa. Abi gözünü seveyim. Gelmeyin. Lan gelmeyin. Ananı. İyi bir şey. İyi kazandık Allah'tan.
Sesim bir tık kısık gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah. Of of of. Ananı. Arkadaşlar ben burada kaldım. Oho, ne güzel eğleniyor kesinlikle. Bu bir ya öldü. Kimse vermiyor. Arkadaşlar merhaba.
Sadece şey.
Arkadaşlar ne yazdın neyse. Tamam, takımız olamaz. Arkadaşlar beni ve arkadaşımı bilen bunu anladı. Yani anlayan anladı. Abi gözünü Ah! Ben nereye gidiyorum? Gözü seveyim. Ya nasıl ya? Oha. Abi yere giden ha.
Miau miau miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau.
Geldi.
<laughs> Yıldızlara.
Geldi, eli kulağında artık geldi gibi.
En son bunlar vardı. Şöyle göstereyim. Bu yeni geldi. Uzun zamandır vardı arkadaşlar, oyuna girmiyordum.
Aynen.
Bir girmiş oldum.
Vizyonda sevgili seyirciler, kaçırmayın diyoruz. Ömer Faruk Soran yönetti. Yapımcılık
Arkadaşlar ben Türkiye'de ilk dediğim şey ne biliyor musunuz? Belki ilk değil de siz yapmışsınızdır.
İlk defa bir aksiyon komedi denedik Kerem'le birlikte.
Şuradan göstereyim.
Senaryosunu birlikte yazdık.
Bu oyunu bilen bildi şu an.
Başrollerini de birlikte paylaşıyoruz.
Bu oyunu ben bitirdim.
Özge Özacar var, Yavuz Çağrı Atiksoy var, Şükrü Özyıldız, İrem Sak, Devrim Yarkut, Sargun Soysal.
Türkiye'de bir mi onu bilmiyorum. Yani ben öyle düşünüyorum çünkü oyun yüzde bitiyor yani.
Hep birlikte çok güzel bir aksiyon komedi filmi yaptık.
O kadar bir insan o kadar gideceğini sanmam.
Çok da güzel denk geldi. Yarından itibaren tüm Avrupa'da ve Türkiye'de vizyonda olacak. Sinemanın tekrar geri dönme adımları attığı bu zamanda çok güzel bir denk geliş oldu bizim için de.
Bir tane deli <laughs> girer ama.
Çok tatlı bir film oldu. Arkasından kuracağımız bir film oldu. Biz yapalım, başkaları yapsın, tekrar sinemaya dönelim.
Ben ya öf ya.
Toplum olma bilincinin yegane unsurlarından biri birlikte bir şeyler yapabilmek.
Dokunmatik. Benim dokunmatiklerde bir şey vardı.
En azından unsurlardan biri.
Ne var abi?
Umarım tekrar sinema salonları bizimle bundan sonraki filmlerle dolar coşar. Yavaş yavaş eski hatırladığımız güzel günlere dönüşürüz.
Reyyan çok güzel bir şey yaptı.
Evet, aynen öyle.
Arkadaşlar.
Geri dönüş zamanı geldi diyorum.
Geldin, geldin de geldin, geldin de geldin.
1 Ocak'ta gidemem ama 2 Ocak.
Arkadaşlar.
Çok mutlu olurum. Çok tatlı bir film oldu.
Şimdi isterseniz bir fragmanını seyredelim.
Zıplayıver şekerge, hoplayıver şekerge, pata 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 şekerge, pata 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 şekerge, zıplayıver şekerge, hoplayıver şekerge, tıkı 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 şekerge, tıkı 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 şekerge, ne şekerge. Arkadaşlar ne diyor lan bu? Abi ben sorayım.
Ha, abi hatırladın mı?
Anlayan anladı.
Bandırma. Şöyle buyurun.
<laughs> Hun 31. Ben de 31 istiyorum.
Ben daha
Şöyle yazalım chat'e 31'imizi.
nasıl ajanlık yapılır bilmiyorum.
Bu videoda sonuna şaka şaka.
Bana nasıl kaldı bu iş ya? Öf. Sen hayırdır ya?
Arkadaşlar. Durun.
Vallahi bir yaparsan görürsün gününü he. Arkadaşlar ne oldu diye sorarsınız. Şimdi beni tanıyanlar tanır. Şu 67'den nefret ediyorum. 6-7'den nefret ediyorum. Arkadaşım da onu söylüyor. O da bir tık nefret ediyor. Ben şakalaşıyoruz.
Aksiyon komedi.
Biz söyledikten sonra ben arkadaşlıktan direkt çıkartıyorum veya bazen de engelliyorum.
İlk defa aksiyon denedik.
Evet, gün engellemiştim.
Çekmek de çok keyifliymiş.
Onu söylediği için.
Başka da bir komedisi oluyormuş. İnşallah gidenler de beğenir.
Allah.
Teşekkür ederim.
Gönülden başarılar diliyoruz Giray.
Hadi futbol oynar. Başla futbol. Lan ne oluyor anana? Uduk arkadaşlar. Biraz sonra bu videonun sonuna geleceğiz. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlara yazın. Umarım eğlenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Bu videonun da sonuna gelmiş olmalıyız. Hadi bay bay arkadaşlar. Çıkın.